Merhaba arkadaşlar. Yeni bir simülasyon oyunuyla yine karşınızdayım. Biliyorsunuz bir e, hayatta kalma, bir savaş, bir de simülasyon serisi olarak devam ediyorum videolarıma. Bu seride karşımıza Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bir çıktı. Aslında iki bin on beşte devam edecektim. Sonra bir baktım ki listemde iki bin on sekiz de var. Bir Xbox'ıma bir bakayım ya dedim, acaba yirmi bir var mı bende diye. Bir baktım yirmi bir de var. yirmi birden başlamak istedim. Çünkü yirmi bir biliyorsunuz iki, on sekiz ve on beşin geliştirilmiş üst versiyonu. Daha güzel, daha gerçekçi. Ee, oyunun ana içeriğini, e, herhalde biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söyleyeyim. Oyun araç tamiri, e, üzerine kurulu. Ee, başka müşterilerin, insanların araçlarını siparişler karşılığı alıp tamir edip teslim ediyorsunuz. Veya hurdalığa gidip kendiniz istediğiniz bir arabayı alıp fixleyip satabiliyorsunuz. Ayrıca bir benzin istasyonumuz da var. Onlar herhalde bir sonraki gelişmelerde para kazandıkça açılacak. Tam emin değilim ama benim de ilk oyunum olacak. Ee, şöyle bir incelemek için, e, bir baktım ne, ne var ne yok diye. Ee, öğrendik az çok. Ee, yine şeyde başlayacağım arkadaşlar. Tetraprime. Ee, yine zor moddan, yani uzman moddan oyuna gireceğiz. Çünkü sonuç itibariyle gerçek hayatta olsun, simülatör oyunlarında olsun araç tamiri hakkında az çok bir bilgimiz var. Bakalım bizi bu bölüm neler bekliyor. Yani bu oyunda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Ee, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirim çanını açmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. Şimdi bizim böyle bir mekanımız var. Şurada bir çekici aracımız var. Koşalım. Bir tanesi buraya gül koymuş. Herhalde terk edildi. Dartlar, zurtlar. Konteyner, e, montaj asansörümüz. Tuvalet, işçiler için koyulmuş bir mikserimiz var. Kepçemiz var. El arabamız var. Yine, e, bir tekerli el var. Orada jeneratörüm, merdivenimiz, her şeyimiz var. Bura boş. Giriş yapamıyoruz. Konteynerimiz var. Şuradan döndüğümüzde içeriye giremiyoruz. Henüz petrol istasyonunu satın almamış. Ya istasyonu satın alacağız ya da bunun için bir D L C satın alacağız. Emin değilim ama Xbox'ta D L C'ler yok. Bunu biliyorum. Tamirhanemize bir girelim. Şöyle dağınık bir tamirhane var. Henüz toparlamamış. İyi gelişmelerle.
Toparlanacağını eminim. Şimdi burada ne var? Bir telefonumuz var. Çalışma tezgahı var. Ya e, değişim pompamız var. Bilgisayarımız, tezgah. Yıkama, temizleme. Burada alet çantası. Banyomuz. Burada, burada arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmeyen, bu amortisörlerdeki helezonik yayları sök, pansiyon yayını sökmek için kullanılan bir sökücü. Birçok tamirhanede, Türkiye'de olmasa gelişmiş tamirhane, yani servislerde özellikle bunlar e, gör, bir bulunur. Bir tane rot balans var, bir de lastik. Ha, tabii onlar. Ne yapıyoruz? Hemen ilk siparişimizi alalım. Siparişi kabul et. Bakalım bize hangi araba? Lincoln mu? Hemen ne yapıyor? Aracı lifte aldık. Aracımız lifte geçti. Hemen başlıyoruz sökmeye. Şimdi ne diyor bize? Şunun bir suyunu boşaltalım önce. Ve eski. Öf. Güzel. Şimdi açalım kapıyı. Dolduralım. Maksimuma çıkana kadar doldurduk. Tamamdır. Şimdi bu tamam arkadaşlar. Geldi. Bunu da biraz. Tamamdır. Diyoruz. Tamamdır. Bunun da yağını değil. Şimdi cam suyunu da bir Tamam. Bakalım araç bilgisinde neler var. Bunlar ilk yapılan şeylerdi arkadaşlar. Ne istiyor ona bir bak. Ha, buraya gelmiş. Fren balataları değişecek. Standart lastiklerin kahve hepsi değişecek. Yağ filtresi değişecek. Hava filtresi değişecek. Sonra e, direksiyon hidrolik yağını da değiştireceğiz. Direksiyon hidrolik yağı doldu. Ha, yok dolmamış. Duracağız da. Tamam, şimdi doldu. Direksiyon hidrolik yağımızı da diğer görevler. Yağ değil. Yapacaklarımız belli. Şimdi önce burayı bir bunlar sökülüyor. Komple parça diyor arkadaşlar. Ardından aracımızı kaldırıyoruz. Tamamdır. Buz. Var. Diyoruz. Kampana çıktı. Geri alabiliriz. Tamam. Oyunun güzel yanı ne arkadaşlar? Gerçekten bir şeyler öğretiyor yani. Harbiden öğretiyor. Şunu değiştirmeyelim. Bunu sadece e, fren disklerini söylüyor. Biz de fren diskleri. Balat, balatalarını, fren balataları demiş. Değil mi? Bakalım. Bakalım bir daha bakalım. Araç bilgisine. Balataları değiş. Sadece dört tane fren balata, iki tane fren, ön fren balatası. On.
Arkadaşlar e, bir de anlatmak istiyorum. E, <clears throat> şöyle anlatayım. Mesela araç dışarıya geldiği zaman, dışarıya geldiğinde aracın yanına geliyorsunuz. Şurada şu ok işa-, şu işareti tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada çekmek istediğiniz yeri gösteriyorsunuz. Mesela dışarıdaysa eğer şu iki liften hangisi boşsa ona tıklıyorsunuz. Direkt aracı buraya çekiyor. Direkt buraya çekiyor. Tamam mı? Aracınızın şeyini görmek için, e, arızalarını görmek için araca yanaşıyorsunuz. Şurada inceleme modu var. Onu tıkladığınızda aracın arızalı parçaları zaten kırmızıyla kendini gösteriyor. Değişmesi gereken parçalar kırmızıyla kendini gösteriyor arkadaşlar. Buradaki parçaları değiştiriyorsunuz, tamam mı? Tabii araç yerdeyken mesela. Ardından bir parçayı değiştirmek için arkadaşlar şöyle yanına gelin. Bir kere mouse'la tıklayın. Ondan sonra sökeceğiniz parçaya basılı tutun. Mouse'un sol tıkıyla. Basılı tuttuktan sonra şey yapın. Hani o artık sökmeye hazırdır demek. Bu ilacı sıkmak için de civataya, yani V D kırkı civataya sıkmak için de e, mouse'un sağ tıkına basıyorsunuz. O orada o e, şeyi, spreyi V D kırkı söküp takıyor. Sökmek için de basılı tutuyorsunuz sol tıka. Takmak için de basılı tutuyorsunuz sol tıka. Şimdi bunlar tamam. Şimdi bizim yapacağımız şey, hemen aracımızı indirelim. Tamam, araç in. Ne yapıyoruz? Biraz ne? Tam bir şey yapmıyorduk. Tam bir şey kalmıyordu. Sadece şu arkayı sökeceğiz. Bunu da sökmek için benzin pompasını da sök. Böyle yukarıya çeviriyorsunuz. Benzin pompasını değiştiriyor mu acaba? Yağ filtre, hava filtre, yağ filtre, standart, tamam. Yok, bununla benzin pompasını, evet. Benzin pompası değişecek. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Ben temiz elimizdeki böyle envanterimize gidiyoruz. Bu gördüğünüz gereksizleri arkadaşlar, bir de şu var. Ha, gidelim. Benzin pompası. Benzin pompasını da söküyor. Benzin pompasını arkadan söküyor. Aracımızı indireceğiz arkadaşlar.
Motora tıkladıktan sonra bir tık yapıyorsunuz. Ee, W A S D ile hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi ne var burada? Benzin pompası. Bunu söküyorum. Tamam mı? Bunu söktükten sonra hemen şöyle tekrar aracımızı yukarıya kaldırıyoruz. Ardından şu elemanın yanına geliyorsunuz. Bu elemana mouse'un sol tıkını vuruyorsunuz. Şunu görüyor musunuz? Bunu tıkladıktan sonra bunun şekli geliyor. Arabanın altına çekti. Tamam mı? Sonra geliyorsunuz tekrar buna tıklıyorsunuz. Şunu gördünüz mü? Bir kere tıklıyorsunuz. Eski motor yağını döktü. Tekrar geri göndermek için bunu tıklıyorsunuz. Geri gitti bakın. Yerine gitti. Ne yapıyor? Hemen şuradan tekrar motor yağ filtresini söküyoruz. Tamamdır. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle envanter masa tıklayıp envanter kısmına geliyorsunuz. Şunları görüyorsunuz. Bunların tamamı işimize yaramayacak şey. Ne yapacağız? Hepsini satmadan. İstikamet lastik istasyonu. Neredeydi? Burada. Buraya geliyorsunuz. Sökeceğiniz lastiği koyuyorsunuz. Şu an lastik söküldü. Bizden jantların değişmesini istememiş. Kaldırmak için lastiği koymak için yukarıdakini tıklıyorsunuz. Lastiği çıkartmak için sağ alt köşedekini tıklıyorsunuz. Tekrar yerleştirmek için bunu. Bütün lastikleri sökene kadar bunu devam ettiriyorsunuz. Birisi giriştir. İki tane giriş var, bir tane çıkış var. Şimdi bu ikisi giriştir. Şu kısım parçayı ayırma, yani lastiği sökersiniz. Eski lastiği sökersiniz. Bu yeni lastiği takarsınız. Tamam mı? Yeni lastik takışı da burası. Burası da çıkıştır. Şimdi başka bir tane lastiğimiz kaldı. Onu da söküyoruz. Ardından lastik fazla malzemeleri satacağız. Tabii satmadan önce siparişlerimizi vereceğiz. Tamamdır. Şimdi nerede bilgisayarımız? Şurada. Hemen geliyoruz bilgisayarımızın başına. Ne diyoruz mesela? Nerede? Standart. Standartı buluyorsunuz arkadaşlar. Standartı bulduktan sonra lastik ebatlarınıza bakacaksınız. Lastiği envanterinize geliyorsunuz. Söktüğünüz lastiğin ebatı burada. iki yüz on beş yetmiş beş R on beş. Tamam mı? yetmiş beş R on beş standarta geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya iki yüz on beş veriyorsunuz. Tamam mı?
yetmiş beş buraya veriyorsunuz. yüz beş yetmiş beş on beş. Neydi ya? Tekrar bakayım. yüz on beş yetmiş beş on beş, evet. Voice price. Voice price yetmiş beş yüz on beş yüz on beş yetmiş beş on beş bu şekilde. on beş iki yüz on beş yetmiş beş. Şimdi kaç tane? dört tane lastiğimizi sipariş ettik mi arkadaşlar? Burası tamam. Şimdi ana menüye geri dönüyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ee, hava diyorsunuz, tamam mı? Şimdi bizim hava filtremiz budur arkadaşlar. Bunu parçaya ekliyorsunuz. Ondan sonra iki karbüratörlü, yani şunu ekliyorsunuz, şunu da ekliyorsunuz. Bunlar bizim. Sonra benzin diyorsunuz. Şunu alıyorsun. Bir tane. Ondan sonra balata diyoruz. Balata geldik. Şu balatadan iki tane alıyoruz. Ee, balatayı söktük. Yağ filtresi. Yağ deseniz zaten direkt çıkıyor. Ee, yağ filtresi. Bizim ihtiyacımız olan yağ filtresi bu arkadaşlar. Bir tane yağ filtresi aldık. Sonra e, benzin pompası demiştik. Benzin e, pompası, filtre, filtre diyoruz. Yakıt filtresi burada arkadaşlar. Yakıt filtresini de satın aldık. Şu an e, birçok parçayı satın aldık. Şimdi ne yapıyoruz? İlk işimiz buraya geliyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Montaj yapacağız arkadaşlar. Geldik buraya. Jant tıkla yüzde yüz gördünüz mü? Geldi. Şu an takıyor. Buna çıkış dedik. Sonra tekrar yenisi için hayır iptal diyoruz. Söktük maalesef yanlışlıkla. Olur arada bir böyle şeyler. Envantere geldiğimizde e, her şeyi almış. Niye takmıyor?
Ha, şimdi pardon, ben yanlış yere tıkladım maalesef. Şimdi lastik takıyoruz. Lastiklerimizi bire, birer birer takacağız. Ondan sonra rot balansa götüreceğiz arkadaşlar. Aldık, yenisini takıyoruz. Böyle. Eski lastiği, yani montajını yaptığımız lastiği kaldırmadan yeni lastiği yerleştirmiyoruz. Yani çıkış yapmak için bu. Yeni lastik girişi için de bu. Bu jantı tıklıyorsunuz. Jantı tıkladıktan sonra lastiğe geliyorsunuz. Lastiği tıklıyorsunuz. Montaj başlıyor. Son bir lastiğimiz kaldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar rot balansa geliyorsunuz. Burada lastiği yerleştiriyorsunuz. Şimdi dengelemek için arkadaşlar Ankara Denizli, yani A ve D'yi kullanıyorsunuz. Yeşil sarıya denk gelecek. Ardından boşluk tuşuna basıyorsunuz. Yeşil sarıya geliyor. Tekrar boşluk tuşuna basıyorsunuz. Sonra tekrar yeşili sarıya getirip tekrar boşluğa, lastik bitti. Gördünüz mü? Bir lastik bitti. Şimdi lastiğin çıkışını ver. Yeni lastik girişi ver. Bu şekilde lastiklerimizi ayarlıyoruz. Tekrar yerleştirdik. Yeşili getiriyoruz. Tekrar yeşili getiriyoruz. Gönderdik. Bu da bitti. Yeni lastik girişi. Bu şekilde rot balans ayarını da böyle yapıyoruz. Lastiğin çıkışı, lastiğin girişi. Bir tane verdik. Bir tane daha verdik. Lastiğimizin çıkışını gerçekleştirdik. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Lastik, bunu zaten bir şey yapmamıştık. Lastiği direkt monte ediyoruz arkadaşlar. Arka lastikleri direkt monte ediyoruz. Tamamdır. Hazır buradayken şuradan e, yukarıya A S D ile geliyoruz. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen parça, hayır. O yakaladı. yüzde yüz olan taktık. Buradan çıktık. Yine bu sefer sol arka lastiğe geliyoruz. Parça yerleştiriyoruz. Lastiğimizi gördü. Yeni lastiği hemen monte ediyoruz.
Tamam. Sıra geldi buraya arkadaşlar. Burada eksik parçamız neyse ilk onu yerleştir. Balatamızı koyduk. Gördünüz mü? İkincisini otomatik veriyor zaten. Şey yapıyorsunuz. Hemen buradan kilitleyip dön çeviriyorsunuz A S D ile. Civataları sıkıyorsunuz. İlk parça tamam. Şimdi last, lastiğe geldi sıra. Tamam. Lastiğimizi taktık. Şuradan yağ filtresini takacağız arkadaşlar. Yani şu geliyoruz. Yeni yağ filtresi taktık. Hoppala. Çok güzel. Bu da tamam. Bu tarafa geliyoruz arkadaşlar. Hemen ayarlar diyoruz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bir kere tıklıyorsunuz. Odaklanıyor. Sonra sağ tıklıyorsunuz. Parça montajı diyorsunuz. Çıkartıyor. Sol tık basılı tutuyorsunuz. Parçayı seçiyorsunuz. Ardından ikinci parçayı zaten ek olarak veriyor. Buna da sol tıklıyorsunuz. Sonra fren kaliberi ve fren kaliber pistonunu ikisini tıkladıktan sonra sağ yapıyorsunuz. Böyle dönüyorsunuz arkadaşlar. A S D tutuşuyla. Bunu sıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu da sıkıyorsunuz. Çıkış verdi. Lastiğe geldik arkadaşlar. Lastiği verdik. Dönüyorsunuz. Ben şimdi bizim arabanın altıyla yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Arabanın altıyla işimiz bitti. Lastikleri falan taktık. Montajını yaptık. Herhangi bir eksiği kalmadı. Ne yapıyoruz? Motora geri dönüyoruz. Buradan parça montajı dedik. Parçayı yerleştirdik. Sonra ikinci parçayı. Sonra üçüncü parçayı. Sıfır. Ve civatasını. Tamam mı? Şimdi bu bitti. Dönüyorsunuz buraya. Şöyle geliyorsun. Şurada bak. Tıklayın bunu. Montajını yap diyor. Hoppa. Bu da tamam. Bu da tamam. O da tamam. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bu işlemleri yaptıktan sonra hemen geldiniz buraya. Son işimiz bu. Bir motor yağını değiştiriyorsunuz. Zaten motor yağını değiştirirken bidonu aşağıya doğru kaydı mı de yeter diyor artık. Hani fazla vermenize gerek yok. Burada bırakırsınız. Hoppa. Hop.
Şimdi buradan çıkış yaptık, hemen tekrar aracın durumuna geliyoruz. Bütün görevler tamamlandı. Hepsi tamam. Ne yapıyorsunuz? Siparişi tamamla. Araç gitti. Gördünüz mü? Bu işlemden bin yüz on, bin yüz on üç kredi, yani bin yüz on üç dolar kazandık. Sistem tamamen bu şekilde işliyor. Yapacağınız şey dediğim gibi, eee, biraz eliniz yatkın olsun. Hani eğer isterseniz, talep ederseniz bu oyunun, e, bilgilendirmesi üzerine de bir video çıkartabilirim. Ne yapılacak, ne yapılmayacak, yapılması gerekenler nasıl yapılır, nasıl işler, nasıl çalışır. Hepsine dair bir kısa video çıkartabilirim.